Amirim. Koğuşa götürmeye geldik seni amirim.
Hocam?
Benim amirim. Mümtaz.
Sen hocaya dua et amirim. Ağzından girdi burnundan çıktı ikinci müdürün.
Hadi. Bir gayret amirim. Hadi.
Sağ ol. Sağ ol Mümtaz.
Baktın mı Azize?
Cevher'le. Korkut'la beraber çıkmışlar.
Nereye gittiler?
Silah işinde bir şeyler var Cevher'in kafasında. Ama ben de anlamadım da. Sen ne durumdasın?
Keyfim yerinde.
Heh.
Rıza içeride delirmek üzere.
Delirip bizim gardiyana saldırmış. Tecrite atmışlar.
İflah olmaz artık Rıza. Rıza'nın evine bıraktığımız hat. Alo?
Soydan sen misin?
Evet. Sen kimsin?
Hepinizin götünden kan alacağım. Duydun mu lan beni? Kitabınızı sikeceğim sizin.
Mesut? O kadar eminsin yani kendinden.
Cevher'e mi güveniyorsun lan?
Güvenmeyeyim mi? Az kalsın öldürüyordu seni.
Cevher'e değil, dünyanın ordusunu getirsen alamazlar seni benim elimden. Seni de çakallarını da geberteceğim.
Kimdi?
Rıza'nın köpeklerinden biri. Mesut.
Ne istiyormuş?
Hiç işte. Esip gürlüyor. Kof kabadayı hepsi.
Emin misin? İşi gücü bıraktık, adamlarla uğraşıyoruz kaç haftadır.
Mesut'a anlattıklarına bakıp Korkut'u meslekten atmadılar mı?
Bağırma, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar. Umurumda değil. Sıra bize de gelecek diyorum sana.
O kadar kolay değil o işler.
Kolay değil de nasıl atlattılar Korkut'u zart diye?
Çok konuşuyorsun. Ara sor bakalım şu Korkut'u ne halt karıştırıyorlar.
Söyle Yakup.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Psikopat Cevher'le dolanıyoruz.
Manyak mısın oğlum sen? Ne işin var o herifle?
Yakup, canımı sıkmayın benim. Meslekten atıldım. Hakkımda soruşturma açıldı. Bir ekibe denk gelsem yaka paça içerideyim. Bununla dolaşmayıp ne yapayım? Kaybolsam daha beter.
Bir saniye.
Korkut Cemal ben.
Buyur müdür.
Neredesiniz?
Poyrazköy taraflarında bir otoparkta kamyonet bakıyoruz.
Ne için?
Silah işini koşturuyoruz işte. Daha konuşturmayın beni telefonda.
Neymiş plan program belli mi?
Bellidir herhalde ama bilmiyorum ben daha.
İyi tamam. Bir şey öğrenince haberdar et bizi.
Ederim ederim.
Dikkat et kendine Devrem.
Ederim. Siz de edin. Sıra illaki sizde.
İki tane aldık zaten. Üçüncüyü ne yapacağız? Şöyle hızlı binek bir şey alsak ya.
Aklın ermediği işlere burnunu da sokma. En çok bu makine yarayacak işimize.
Ee.
Bunu da alıyoruz.
Uğraşıyorlar Mümtaz Hoca. Sadece burada benimle uğraşsalar umurumda olmaz. Güler geçerim. Ama dışarıda da ailemle uğraşıyorlar. Karım, kızım. O zaman burada böyle işte eli kolu bağlı oturmak delirtiyor insan.
Rıza Amir'in ziyaretçisi var.
Yalnız gidemeyeceksen geleyim ben de seninle.
Sağ ol, sağ ol, gerek yok.
Baba.
Aslanım benim. İtiraf etmiş. Ama resmi olarak bir işimize yaramayacak biliyorsun.
Yarayacak baba. Savcıyla haberli gidiyoruz. Arif müdürün güvendiği bir savcıyla. Sağlamdayız yani bu sefer.
İnşallah. Ali mi aldı bizim evin korumasını?
Evet baba. Yanına bir ekip de çıkarttık destek olarak. yirmi dört saat evin önündeler. Kimsenin yaklaşma ihtimali yok.
Cevher de buradaymış ha? Cevher başkalarına benzemez. Sen Tunç'u kaçırıp iyi etmişsin. Bizim ev, diğerlerinin evleri. Çoluk çocuk.
Yapma baba, yapma. Kararma bu kadar. Kolay değil kapımıza dayanmak.
Değil mi sahiden?
Rıza baba, için çürür burada. Düşünme bunları.
Biz biraz olsun içini rahatlatamayacaksak gelip yatalım yanına. Dışarıda bir altı yaramıyoruz demektir.
Bak, dikkat edin kendinize evlat. Bir, bir yola girdik. Herkes canını koydu ortaya, farkındayım. Ama birinizden birine bir şey olursa, Allah korusun yani. Neler yaşadık. Yine aynısı olsa...
Düşünme diyorum baba, düşünme.
Düşünmeden olmaz. Baba dediğin önce evlatlarını düşünecek. Benim özgürlüğüm hiçbirinizin canından kıymetli değil. Adaleti de batsın, sefaleti de. Size bir şey olmasın yalnızca. Sakın evlat, sakın. Ben dört duvardayım, dayanıyorum. Ama size bir şey olursa burası benim mezarım olur. Sakın Mesut. Sakın ha. Sakın.
Elbette atlatacağız anne. O nasıl söz öyle? Bak iyiymiş babam. Aslan gibi dimdik demedim Mesut abi.
Ne bileyim Ali. O kadar çok şey üst üste geldi ki.
Gelsin anne. Fark eder mi babama, tanımıyor musun?
Tanımakla bitse. İçim içimi yiyor o oradayken.
Geçecek anne. Hepsi geçecek bunların.
İnşallah Ali. İnşallah.
Ben çayları vereyim çocuklara.
Ben götürürüm, ver.
Sağ olun komiserim.
Afiyet olsun.
Sağ olun komiserim.
Gençler alın bakalım.
Komiserim zahmet oldu.
Çok sağ olun komiserim.
Şeker?
Ha, yok sağ olun.
Yok.
Şşş, usta. Şuna baksana ne acayip.
Ali. Ne haber Ali?
İyi abi. Burası bildiğin gibi. Sizde ne var ne yok?
Biz de buradayız şimdilik. Arif müdürden haber bekliyoruz. Sen sağlam dur orada. Bir de evi düşünmeyelim.
Yok abi yok. Burası tamam da. Şu benim takibi aldığım iş vardı. Liman sevkiyatı. O ne oldu?
Aklımda Ali, aklımda. Merak etme.
Müdürüm. Selam arkadaşlar.
Arif müdür geldi. Sonra arayayım ben seni.
Tamam abi, kolay gelsin.
Yeni havadisler var. Konuşmamız lazım. Sağ ol. Çalışmamız lazım.
O zaman müdürüm bu liman meselesi bizim düşündüğümüzden de büyük.
Aynen öyle. Bu Nakkaş Lojistik'in İtalya'dan gelen gemide yüklü miktarda kargosu görünüyor.
Neymiş kargo belli mi?
Gelen istihbarata göre inşaat malzemesi.
Bunların istihbaratı başımıza dert açıyor son zamanlarda. Bir terslik olmasın yine müdürüm.
Yok. Bu sefer kaçak yok. Dinleyin. İnşaat malzemesi olarak görünen yük limana geldiğinde açıkta demirleyip küçük teknelere bölünerek dağıtılacak.
Nasıl?
Bilmiyorum ama bu gece başlayacaklar. Beykoz açıklarında demirleyecekler. Tekneler nereye gidecek bilmiyoruz. Takibe girmemiz lazım da nasıl?
Cevher yönetecek bu işi kesin.
Malın ne zaman çıkmasını bekliyoruz?
Beklemiyoruz. Biliyoruz. Kargoda silah geliyor. Abdülmalik'in ortak olduğu firma silah sevkiyatı yapıyor. Türkiye üstünden güneye, Suriye'ye, belki Irak'a. Sınırın aşağısı karışık biliyorsunuz.
Bir an evvel çıkmamız lazım o zaman.
Nasıl gidiyoruz? Muratlar dışarıda.
Ali'yi de evden uzaklaştırmak olmaz.
Sahil güvenlik izlemeye başladı bile. Tekne nereye yanaşacak haberi gelecek. Çıkalım, yoldan ararız yine.
Koy şöyle koy.
Ara Aziz'i, hazır olsun, çıkıyoruz.
Tamam.
Tamam iyi.
Ben hazırım. Geliyor musunuz?
Evet. Çıkıyoruz şimdi.
Kapat, tamam yeter. Şamandıra hazırla demiştim ben sana. Nerede?
Hazır abi, getireyim. İnşallah ne yaptığını biliyordur bu Cevher.
Bunu baştan düşünecektik. Bu saatten sonra geçmiş olsun. Ne çıkarsa bahtımıza.